Kur'an'daki zümreleri evet. böyle tek tipçi yaklaşım bizi tefsirde çıkmaz yola sokuyor.
Sokuyor ve anlamaktan da uzaklaştırıyor. Yani yanlış anlamalar gelişiyor.
Aynen öyle. Anlamaktan da uzaklaştırıyor.
Evet.
Doğru.
İşte bu çerçevede baktığımızda biz Kur'an'da farklı farklı şeyler görüyoruz ve Kur'an'ın muvahhidlere sahip çıktığını görüyoruz. Onları öbürlerine yedirmediğini görüyoruz ve onlara daveti ayrıca yaptığını görüyoruz.
Evet.
Yani bunu gördükten sonra aslında şunu da yanına koymayalım mı? Ee, yine e, e, Maide suresinin beşinci ayetini koymayalım mı? Veya altıncı ayetini. Ve men yekfur bil imani fakat habita ameluhu.
Hmm.
Kim imanı inkar ederse ameli boşa gider. İmanı inkar.
İnkar.
Yani bir İsevi'deki o tamamlanmamış da olsa o imanı inkar ederseniz ameliniz boşa gider.
İman. Evet.
Bu çok önemli. Bunu da altını çiziyoruz.
İmanı inkar.
İmanı inkar.
Ve neticede amelin zayi olması, amelin boşa gitmesi.
İmanı inkar. İmanı inkar çok önemli. İmanı inkar diye bir şey var.
Evet hocam, bir de bir zaman günümüze şöyle bir e, projeksiyon yapıp bir tekrar kaldığımız yerden devam.
Eyvallah. Eyvallah. Ver kaç yapalım.
Bir kaç yapalım inşallah. Şimdi onlar arasında öyle keşişler ve rahipler var ki hakikate karşı kibirlenmezler.
Ha, harika. Buldunuz ayeti.
Elçiye indirileni işittiklerinde gözlerinin yaşla dolduğunu görürsün.
Görürler.
Eyvallah.
Evet.
Çünkü ondaki hakikatin bir kısmını tanırlar.
Çok önemli. Bir kısmını tanırlar diyor.
Bir kısım tanır.
Daha önceden tanırlar.
Evet.
Çünkü kendi kitaplarında onun vasfını buldular.
Evet.
Bir kısmını.
Aşinalık var.
Eyvallah.
Aşinalık var. Ey Rabbimiz derler. Biz inanıyoruz. Öyleyse bizim bizi hakikate şahit olanlarla aynı sayfaya yaz.
Olanlarla birlikte. Yaz.
Şimdi benim dikkatimi çekense, evet, biz Nasarayız diyenler hakikatin bir kısmını unuttular.
Fektubna ma'aş-şahidi.
Devamında da bir başka hani şeyle e, cevabı veriliyor çünkü on dördüncü ayette siz de öyle yazıyorsunuz.
Eyvallah. Eyvallah. Evet.
Şimdi günümüzde de baktığımızda e, Batı'nın içinde muhtelif batılar var. Yani evet. Batı dediğiniz gibi hani yekpare monoblok değil. Doğu'nun içinde de doğular var. Dolayısıyla efendim Batı tamamen kötüdür, atalım çöpe. Doğu tamamen yücedir, ulvidir. Böyle bir tahlil yapamıyorsunuz. Bu doğru değil. Şimdi bugünkü Hristiyanlığın e, içinde de arayış ehli, yani e, doğrudan doğruya İslam'a efendim cephe almamış.
Doğru.
E, tevhide doğrudan doğruya kılıç çekmemiş. Hani böyle hem düşünse, he, açık.
Açık. Açık.
Açık, fıtratı temiz fakat hasbelkader bir kültürün içerisinde de bulunduğu için o kültürün kirlerini, tortularını üzerinde taşıyor.
Hatta Müslüman, Müslüman olduğunun farkında değil.
Farkında değil.
Evet.
Yani bu tür insanlar da bu gruba dahil edilemez mi diye aklımdan geçiyor. Bir tür e, evet.
Eyvallah. Egzersiz yapıyoruz. Efendim aslında Kur'an bir şeyden bahsediyorsa, Kur'an tarihsel bir durumu veriyorsa tarihsel bir durumdan bahsetmek için bahsetmez asla.
Bahsetmez. Eyvallah.
Kur'an'ın verdiği örnek geçmişe müteallik olabilir fakat örneği veriş amacı kesinlikle gelecek için.
Evet.
Kur'an'ın gösterdiği zaman gelecektir.
Hal ve gelecek.
İnşa için inmiştir. Yoksa ölü bir metindir. Haşa.
Doğru, eyvallah.
Yani geleceğe bir şey söylemeyen metin ölü metindir. Kur'an'ı ölü metin olarak mı görmek istiyor?
Evet.
Bu noktada Kur'an bize aslında bunlarla neyi inşa ediyor? Mümeyyiz bir akıl, bir akıl inşa ediyor. Seçip ayıran bir akıl. Bakın, pirincin içindeki taşı değil, taşın içindeki pirinci seçen bir akıl. Çünkü hmm. İseviler Hristiyanların içinde taşın içindeki pirinç idiler.
Evet.
Unutmayın.
Tabii, doğru.
Aslında Kur'an Mü'min suresinde, mümin, müminun değil, Mü'min hmm. suresinde bir müminden bahsedilir. Firavun'un sarayında hmm. Rabbim Allah diyen birini öldürmek istiyorsunuz ha diye kendini en sonunda belli edip misyonunu oynayan bir müminden söz edilir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bu Yusuf'a telmih olabileceği gibi Ahneton'a, muvahhid yönetici, Firavun demeyeyim bazıları evet. işkilleniyor. Efendim, muvahhid yönetici Ahneton'a da atıf olabilir. Benim tefsirim bu.
Evet.
Ama asıl burada söylediği nedir Kur'an'ın bize verdiği? Oradaki bir mümini ayırt ediyor. Firavun'un sarayında ama bir mümin. Efendimiz eyvallah, ey, ey, eyvallah.
Taşın içindeki pirinci ihmal etmiyor. O kadar taş var, pirinçte gitsin, yok. Böyle bir şey yok.
Bu değil mi aslında? Efendimiz Ümeyye bin Ebi Salt'ın şiirini okutuyor, dinliyor, dinliyor, dinliyor. Aduvullah derdi sahabe, Allah düşmanı derdi. Bir yere geliyor. Elâ mâ halallahu batıla. Şiirde bir dize. Allah dışında her şey batıl. Onun şiiri Müslüman olmuştu diyor.
Evet.
Çok düşün. Şiiri Müslüman olmak. Budur seçmek. Budur ayıklamak. Anlatabiliyor muyum?
Mümince bakış da bu.
Evet.
Mümin.
Sizin dediğinize yeniden dönelim.
Lütfen.
Aslında Kur'an bize tek yekpare bahsetmemesi, ayrı ayrı isimlerle dahi, imalarla dahi ellezine hadu diyor. Öbür tarafta Beni İsrail diyor. Bunlar aslında bilinçsiz olabilir. Kur'an bir mümeyyiz akıl inşa ediyor. Tabii. Mümeyyiz akıl inşa ediyor. Lütfen bunu görelim artık. Toptancılık yok.
Yok.
Toptan süpürüp almak yok. Toptan süpürüp atmak yok.
Yok böyle bir şey. Bırakınız bir kafirin hayatındaki şiirin Müslüman olmuşluğunu görüyor Allah Resulü.
Görüyor. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Oradaki ibareyi görüyor, bir cümleyi görüyor ve
Eyvallah. Bir cümleyi görüyor. Bir dizeyi görüyor tabiri caizse. Yani bu neyi veriyor bize? Bu bir çuval taşın içindeki bir tek pirinç tanesini bile mümkünse atmayın. Aslında bu değil mi? Onun için bizim batıya bakışımız. Efendim asla doğular da batılar da Allah'ındır diyen Allah neyi demiş oluyor sizce?
hep böyle. Ya. Ya.
Aslında bunu demiş olmuyor mu?
Tabii.
Yani siz batıyı dışladığınızda veya herhangi bir coğrafyayı, siz aslında Allah'ın olan bir şeyi dışlıyorsunuz. Yok böyle bir şey, yok böyle bir yaklaşım.
Tabii, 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 tabii.
Bu asabiyenin bir başka şekilde tezahür etmişidir. Yani Müslüman ne doğucudur ne batıcıdır.
Batıcıdır. Tabii.
Ne güneycidir ne kuzeydir.
Hakikatçidir, hakçı. Nerede görürse ona sahip çıkar.
Aynen öyle.
Bu kadar basit.
Aynen öyledir. Ve hakikatin nerede, yani hakikatin bir yerde tecellisi Cenab-ı Hakk'a bağlıdır, size bağlı değildir.
Amin.
Anlatabiliyor muyum?
Burayı da iyi vurgulamak lazım hocam.
Sizin soyunuza bağlı değildir.
Burayı da vurgulamak lazım.
E zaten Kur'an vurguluyor.
Çok yanlış anlaşıyoruz.
Ne diyor? İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Eğer isterse sizi siler, temizler, süpürür, yerinize yeni bir toplum getirir.
Yeniden.
Bir halkın cedidin iki manası var. Yepyeni bir tür getirir, insan dışında.